Bugün öğrenme deyince hani genelde akla ne gelir? Okul, dersler, belki çocuğun yetenekleri falan. Ama e, pek de konuşulmayan bir şey var. Adeta böyle perdenin arkasında duran bir etken, ebeveyn tutumları. İşte elimizdeki kaynak Ebeveyn Tutumları ve Öğrenme E C U P analizi başlığını taşıyor ve tam da buraya odaklanıyor. Yani evdeki atmosfer çocuğunun öğrenmesini nasıl etkiliyor? Amacımız da şu, bu tutumlar hani sürekli eleştiri olur, aşırı koruma olur, bazen de tutarsızlık. Bunlar öğrenme davranışlarını nasıl biçimlendiriyor? Ve E C U P diye bir sistem var. Bu dinamikleri nasıl inceliyor onu bir anlayalım istiyoruz.
Başlarken belki şunu netleştirmek lazım. Öğrenme dediğimiz şey böyle boşlukta olan bir eylem değil. Çocuklar bir ilişkiler ağı içinde öğreniyorlar. Özellikle de aile ortamında. Bu çok kritik. Dolayısıyla bir çocuğun yaşadığı öğrenme zorluğunu sadece onun tırnak içinde beceriksizliğine ya da yetersizliğine bağlamak, yani resmi tam görememek demek oluyor aslında. Evdeki dinamikler sandığımızdan çok daha e, belirleyici olabiliyor.
Yani diyorsunuz ki çocuğun mesela dikkatini toplayamaması ya da ödevini yapmaması bu sadece onunla ilgili bir durum olmayabilir. Belki de evdeki genel tutumun bir yansımasıdır. Bu bayağı önemli bir bakış açısı aslında. Peki bu tutumların somut etkileri neler? Mesela aşırı koruyucu olmak öğrenmeyi nasıl etkiliyor?
Çok doğru bir nokta. Her tutumun kendine özgü bir yansıması var, evet. Aşırı koruyucu bir ebeveyn belki farkında bile olmadan çocuğun problem çözme ve karar verme kaslarını zayıflatabiliyor. Çocuk sürekli annem ne der, babam ne düşünür diye beklediği için kendi başına adım atmakta zorlanıyor.
Hmm. Kendi inisiyatifini alamıyor yani.
Aynen öyle. Diğer taraftan aşırı baskıcı, otoriter bir tutum düşünelim. Bu da çocuğun hata yapma korkusunu fena hale tetikleyebiliyor. Yanlış yaparsam kızılır endişesi. E, deneme yanılma cesaretini kırıyor ki bu öğrenmenin temelidir aslında.
Evet, denemeden öğrenmek zor tabii. Peki ya tutarsızlık? O nasıl etkiliyor?
Tutarsızlık ise belki de en kafa karıştırıcı olanı. Şöyle düşün, bir gün izin verilen bir şeye ertesi gün kızılıyor. Bu çocukta müthiş bir belirsizlik yaratıyor, motivasyonu düşürüyor. Ne yapacağını bilemez hale geliyor çocuk.
Anlıyorum. Bu gerçekten de öğrenmenin sadece bilişsel bir şey olmadığını gösteriyor. Ne kadar duygusal ve ilişkisel bir süreç aslında. Peki, bahsettiğimiz bu E C U P sistemi, bu karmaşık tabloyu nasıl analiz ediyor? Yani sadece çocuğa odaklanmak yerine ebeveyn tutumlarını işin içine nasıl katıyor tam olarak?
İşte E C U P'nin getirdiği yenilik tam da burada başlıyor. Artık sadece çocuğun performansına bakmıyoruz. O performansın ortaya çıktığı bağlama, yani ailedeki tutumlara da sistematik bir şekilde bakılıyor. Bunun için de velilere yapılandırılmış bir anne-baba tutumu ölçeği veriliyor.
Bu ölçek yedi temel ebeveyn tutumunu değerlendiriyor. Aşırı baskıcı, otoriter, aşırı koruyucu, reddedici ya da ihmalkar, aşırı hoşgörülü yani serbest bırakan, tutarsız, mükemmelliyetçi ve tabii demokratik yani destekleyici tutum.
İlginç bir şekilde bazen aşırı hoşgörülü ya da serbest bırakan gibi görünen bir tutum. Hani kulağa olumlu gibi gelse de onun bile beklenmedik sonuçları olabiliyor sanırım. Mesela çocuğun sorumluluk almaktan kaçınmasına yol açabilir mi bu durum?
Kesinlikle. Bu analizlerde bazen böyle ilk bakışta beklenmeyecek bağlantılar çıkabiliyor ortaya. Örneğin aşırı hoşgörü adı altında sınırların hiç olmaması durumu. Bu, çocuğun kendi kendini düzenleme becerisini yani otokontrolünü geliştirmesini engelleyebiliyor. Görevlerden, sorumluluklardan kaçınma eğilimi gösterebiliyor. Çünkü bunun bir sonucuyla karşılaşmamış daha önce. İşte E S A P tam da bu türden aileye özgü dinamikleri anlamaya çalışıyor aslında.
Nasıl peki? Yani velilerin cevaplarıyla çocuğun davranışları nasıl eşleştiriliyor?
Şöyle, velilerin ölçekteki cevapları alınıyor, sonra bunlar çocuğun sınıfta veya işte değerlendirme sırasında gözlemlenen davranışlarıyla, örneğin e, yönergelere uyma durumu, dikkat süresi, problem çözme yaklaşımı gibi şeylerle birlikte analiz ediliyor.
Yani sistem çocuk neden yönergeye uymuyor diye sorarken sadece çocuğa bakmıyor, acaba evdeki tutumlarla bunun bir bağlantısı olabilir mi diye de bakıyor. Bu, bu suçu birine atmak yerine durumu anlamaya yönelik bir çaba gibi geldi bana.
Aynen öyle ve altını çizmek istediğim en önemli nokta da bu zaten. Bu bir ebeveyn testi değil ya da çocuk testi hiç değil. Bir etiketleme aracı asla değil. Aksine hem çocuğu hem de aileyi bir bütün olarak gören, aradaki ilişkiyi, etkileşimi merkeze alan bir analiz bu. Bir gelişim rehberi gibi düşün. Amacı ne? Davranışın hangi bağlamda ortaya çıktığını daha somut, e, daha ölçülebilir verilerle ortaya koymak. Böylece psikolog, öğretmen ve aile arasında ortak bir anlayış zemini oluşturmak. Bakın, bizim gözlemlerimiz ve sizin belirttiğiniz tutumlar arasında şöyle bir ilişki olabilir. Bunu birlikte nasıl ele alabiliriz diyebilmek için.
Anladım. Özetle çocuğunun öğrenme yolculuğunu desteklemek istiyorsan diyorsunuz ki sadece onun çabasına değil, aynı zamanda evdeki o görünmez ilişki dinamiklerine, yani kendi ebeveynlik tutumlarına da bir bakman gerekiyor. Çünkü bu dinamikleri anlamadan atılacak adımlar eksik kalabilir.
Çok doğru. A C C A P gibi sistemlerin güzelliği burada. Karşılaşılan zorluğun kökeninde daha çok çocuğun bireysel özellikleri mi yatıyor yoksa aile sistemindeki işleyiş mi? İşte bunu ayırt etmede bize objektif bir dayanak sunuyor.
Bu ayrım da gerçekten işe yarayacak, doğru müdahale stratejisini belirlemek için hayati önem taşıyor.
O zaman bitirirken sana şöyle bir düşünme sorusu bırakalım mı? Çocuğunun öğrenme sürecinde, hı, belki bugüne kadar hiç farkında olmadığın hangi ilişkisel dinamikler, yani senin ebeveyn olarak tutumların devrede olabilir acaba? Bu dinamiklerin farkına varmak, ona yaklaşımında ve sunduğun o destekte neleri değiştirebilir? Bir düşün istersen.